Londra'nın Victoria İstasyonunda İstihbarat Vekaleti Parlamento bir grup, Tüm General Sırrı Serek'in başkanlığı altındaki Türk İmalat Heyeti'ni karşılamaya hazırlanıyor. İngiliz Levazım Başkanlığından Tüm General Whitham ve Türkiye Ataşe Militeri Yarbay Erdel Hün ve asistanı Albay Dirvan da istasyondaydılar. Türk misafirlerin hedefi, İngiliz harp eforlarını yakından görmek ve İngiltere'nin müttefiki Türkiye'ye gönderdiği silahlardan birçoğunun yapılmasına sarf edilen işçiliği tetkik etmekti. Ertesi gün Türk heyeti, Londra'nın doğusunda Alman hava hücumlarından çok harap olmuş bir mıntıkayı görmeye gitti. Orada Bermondsey Belediye Reisi kendilerini karşıladı ve misafirlere hava taarruzlarına karşı alınan tedbirlere ait organizasyondan mühim bir parça gösterildi. Aynı gün Londra İtfaiyesi'nin Thames Nehri kıyısındaki başkomutanlığı ziyaret edildi. Burada Luftwaffe'nin en ağır hücumlarında kıymetlerini bilfiil ispat etmiş malzemeden birçoğu dikkatle tetkik edildiler. Bu arada bir de yangın ve adam kurtarma gösterişi yapıldı. Binlerce kişi canlarını bu itfaiyenin sürat ve mükemmeliyetine borçludurlar. Heyet itfaiyeyi çok canlı şartlar altında idmanda seyretti. Bu gösterişten sonra misafirler komutanlığın dışında Thames Nehri üzerindeki demirli bir nehir yangın dubasına gittiler.
Perşembe günü heyet, 14,5 yaşlarındaki çocukların orduya gitme çağına kadar birçok sahalarda ihtisas kazandıkları ordu ihtisas merkezlerini ziyarete gitti. Bu çocuklar birkaç yılda eksper teknisyen olmaktadırlar. Tümgeneral Seyrek sonra çocukların geçit resmini seyretti. Henüz orduya gitme çağına girmemiş bu çocuklar yürüyüşlerinde bir asker tecrübesi gösterdiler. İkinci kanunun 15'inde heyet Handley Page şirketinin iki uçak fabrikasını ziyarete gitti. Kendilerine Sir Frederick Handley Page refakat etti. Fabrikalardan sonra misafirler mühim miktar operasyon işlerinde bulunmuş dört motörlü büyük tayyarelerin hususi bir gösterişini seyrettiler. Uçak fabrikasından sonra heyet uçak motörlerinin yapılmasını görmeye gitti. Bristell şirketi fabrikalarında meşhur Hercules ve Pegasus tip motörlerin müthiş miktarda yapıldığını gördüler. Fabrikanın her branşında kullanılan kadın işçi sayısının büyüklüğünden Türk misafirler hayret ettiler. Zaferin kazanılmasına yardımları çok büyük olan bu kadınların fedakarlığı binlerce erkek işçinin orduya alınmasını mümkün kılmış ve kılmaktadır.
Uçak fabrikalarından bunları uçuran RAF hava meydanlarından birine gidildi. Burada mihver devletleri altında olan topraklara bir hücum uçuşuna başlamak üzere olan pilotlarla konuşuldu. Ve burada diğerleri arasında tanışılan havacılardan bir grup kaptanı kendi başına düşürmüş olduğu 22 hasım tayyaresinden dolayı 3 defa nişan kazanmış bulunmaktadır. Türk misafirlerin hedeflerinden birisi her istediklerini serbestçe görmek ve tetkik edebilmekti. Heyetin bu isteği fazlasıyla yerine getirildi. Bu esnada misafirlerden birisi tayyarenin kuvvetli makineli tüfeğiyle ateş etmek fırsatını elde etti. Programlar arasında meşhur Portsmouth deniz üssünü ziyaret vardı. Böyle ziyaretlerde meşhur Amiral Nelson'ın Victory adlı gemisini görmeden olmaz. İngilizlerin en büyük bu denizcisine Trafalgar'da bayrak gemiliği etmiş olan Victory, kahraman amiralin güverdesindeki savaşta can verdiğine de şahit olmuştu. Türk misafirler, geçmiş günlerin zaferlerini yaratmış bu tarihi tekne yanında, bugünün harp eforlarına yardım eden asri liman teçhizatını ve şimdiki donanmanın Portsmouth'taki büyük üs ve tamirhanelerinden bazılarını da gördüler. Şubat'ın 5. günü Türk misafirleri Portsmouth'tan uzakta Vickers Armstrong tayyare fabrikalarından birini gezerken buldu. Burada meşhur Wellington tip bomba tayyarelerinin yapılışını tetkik ettiler. Harpten evvelden beri kullanılmakta olan bu tip, hala dünya harp cephelerinden birçoğunda kıymetli hizmetler görüyor.
Misafirler bir Wellington bomba tayyaresi ve Spitfire avcısının egzersiz savaşını seyrettiler. Spitfire tayyaresinin pilotu, Londra Cape Town uçuş rekorunun sahibi meşhur tayyarecisi Alex Henshaw idi. Heyete her gittikleri yerde en büyük kolaylıklar gösterilmiş ve gezilen her yerde işçiler, müdürler, askerler ve sivil halk kendilerini hep aynı candan samimiyetle karşılamışlardır. İngiltere ve Türkiye arasındaki uzun samimi dostluğun kuvvetini ispat etmek için bundan daha iyi bir ispat istenilebilir mi?